Aşk Yakar yayınlanmayacak mı? Neden? Kanal yedi Hint dizileriyle izleyicisini ekrana kitlemeyi başardı. Kanal yedi yeni Hint dizisi olarak ilk Pavitra Rishta Baş Tacım Hint dizisini yayına soktu. Daha sonra ise Zindagi Ki Mehek Aşk Yakar Hint dizisinin fragmanı dönmeye başladı. İzleyici heyecanla Aşk Yakar Hint dizisinin yayına girmesini beklerken Kanal yedi söylediği tarihte Aşk Yakar Hint dizisini yayınlamadı. Buna izleyici tepki gösterdi. Kanal yedi ise bambaşka bir Hint dizisini daha aldı. Konusu ve hikayesi tamamen farklı Diya Aur Baati Hum, Can Yoldaşım Hint dizisiyle izleyicisini şaşırttı. Yeni Hint dizisi otuz bir Temmuz'da yayına girecek ama Aşk Yakar Hint dizisine ne olacak merak konusu oldu. Bildiğiniz gibi Kanal yedi sadece Hint dizileri yayınlamıyor. Kanal yedinin iki tane gözde dizisi var. Bunlar Emanet ve Yemin dizileri. İki dizinin de finali hemen hemen aynı bitti. Yeni sezona bomba gibi hazırlanan Yemin ve Emanet dizileriyle Kanal yedinin yayın saatleri doluyor. Ve Aşk Yakar Hint dizisini bu yüzden vereceklerini sanmıyorum. Ama umarım Aşk Yakar Hint dizisini de verirler. Büyük ihtimal Aşk Yakar Masum dizisinden sonra yayına girecek olan Can Yoldaşım Hint dizisi bittikten sonra ya da Baş Tacım Hint dizisi bittikten sonra verilecek. Sizler bu konuda neler söylemek istersiniz?